Şimdi ekonomiden bir başlığa geçelim. İngiltere'de yayınlanan Financial Times gazetesi bugün bir haber yayınladı ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'den satın aldığı altın miktarının hızla arttığına dikkat çekti. Peki altındaki bu hareketlilik ne anlama geliyor? Neler oluyor altın sektöründe? Altına yatırım yapmak isteyen ya da elinde altını olanlar ne yapmalı? Kuyumcular ve Sarraflar Derneği Başkanı, Para ve Altın Piyasaları Uzmanı Sayın Mehmet Ali Yıldırımtürk stüdyo konuğumuz, onunla değerlendireceğiz. Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum Zafer Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim tabii çok aşina, benim çok aşina olmadığım bir mevzu. Neler oluyor altından, altın sektöründe? Yani böyle toplu bir altın çıkışı mı var? Bu ne anlama geliyor?
Özellikle İran'a uygulanan ekonomik ambargo nedeniyle İran'la ticaret yapan e, işletmelerin para transferleri konusunda Amerika'nın uyguladığı ambargo e, orada İran'ı zor durumda bırakmış e, durumda. Ve dolayısıyla e, bir miktarda tabii e, stratejik gerginliklerin her geçen gün biraz daha artmasıyla birlikte e, o bölgede insanlar bir miktar altın almayı tercih ediyorlar. Ama e, genelde yapılan bu altın ticaretinin veya altın e, ihracatının temelinde e, para transferinin e, yerine altın gönderme e, e, sistemiyle bu ambargo bir noktada bypass edilmiş durumdaydı. Ve e, biliyorsunuz e, Amerika önce bankaları, Türkiye'deki bankaları bu konuda e, uyarılarda bulundu. Daha sonra e, yetkili müesseseler dediğimiz döviz büfeleri bu işe girince onlara da bir miktar baskılar kurulmaya başlandı. Ama e, para transferi yerine biz para göndermiyoruz, onun yerine altın gönderiyoruz. Bu da bir mal ticaretidir şeklinde yaklaşım gösterildi.
Peki. Peki efendim, ekonominin mekanizmalarını, dinamiklerini nasıl çalıştığını bilmeyenler için bizim anlayabileceğimiz bir dille e, izah edebilir misiniz?
Evet.
Bu bir ülkeden böyle e, bir yöntemle ya da böylesine miktarlarda altın çıkışı, altın transferi ülkenin ekonomisi için hayırlı bir şey mi yoksa e, olumsuz bir şey mi?
Şimdi aslında Türkiye altın üreten bir ülke değil tabii ki. E, altın ithal eden bir ülke. Ancak e, tabii son dönemde e, özellikle yastık altı altınların ekonomiye kazandırılması çerçevesinde bir miktar yastık altından altınların piyasaya e, gelmesi e, bir, e, bir miktarda özellikle çevre e, ülkelerde e, hem stratejik gerginlikler nedeniyle hem de ekonomik e, sıkıntılar nedeniyle bir şekilde hurda altınların Türkiye'ye gelerek Türkiye'nin yaklaşık altı yedi yıl önceden beri kazandığı e, Hurda altınları rafine etme ve uluslararası standartta üretme gibi bir e, mekanizmaya sahip olmasıyla birlikte çok kısa sürede rafine edilebilir bir noktaya gelmiş durumda ve bu nedenle de bu hurda altınların Türkiye'de rafine edilerek buraya bir katma değer e, bıraktığını görüyoruz. İşte bu uluslararası standarttaki altınların e, bu e, İran'ın talebi karşısında ihraç edilmiş durumda. E, bir kısmı da biz daha ziyade İsviçre'den e, altın ithal eden bir ülkeyiz. İsviçre'den altın e, ettiğimiz altınları da bu şekilde İran'a e, veriyoruz. Neden İsviçre'den almıyor İran? Çünkü Avrupa Birliği biliyorsunuz e, petrol alımı konusunda İran'a da ambargo uygulamış durumda ve o noktada ticaret sıfırlanmış durumda. E, öyle olunca da Türkiye'den tercih ediliyor tabii ki.
Peki, e, evet. Peki bu bizim ekonomimiz için e, olumsuz bir sonuç yaratır mı?
Bizim ekonomimiz için çok olumsuz bir sonuç değil. Çünkü bir miktar biz elimizdeki fazla olan altınları sattığımız gibi bir de çevreden gelen altınları içeride rafine ederek bir katma değer oluşturarak bir kazanç elde ederek e, satıyoruz. O bakımdan ülke için çok e, e, olumsuz değil, tabii kontrollü ve sürdürülebilir olduğunu zannetmiyorum.
Yani kontrollü olduğu müddetçe,
Yani bu bir süre sonra muhakkak ki ara verilecektir ama biliyorsunuz geçen seneden beri özellikle cari açığın gayri safi milli hasılanın yüzde onuna yaklaşması ve tehlikeli bir boyuta gelmesiyle beraber hükümet bu konudaki araştırmaları çerçevesinde kuyumculuk sektörüne de altın ithalatını biraz daha sınırlama getirebilmek için yastık altı altınların ekonomiye kazandırılması gündeme gelmiş durumda. Ve Merkez Bankası'nın da munzam karşılıkları altın olarak da yatırabilirsiniz şeklindeki bankalara verdiği destekle bankalar da bu işe biraz daha sıcak bakmış durumdalar.
peki.
Ve Türkiye dolayısıyla yüksek miktardaki yıllık yaklaşık iki yüz ton altın ithal eden bir ülke iki bin yediye kadar. E, şu anda ise bu rakam yüz otuz tonlara kadar düşmüş durumda bu sene itibariyle.
Yani kaydı kuydu olduğu ve denetlendiği müddetçe bir zararı yok diyorsunuz.
Her şey bir zararı yok tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Altın piyasaları uzmanı ve Kuyumcular Sarraflar Derneği Başkanı Sayın Mehmet Ali Yıldırımtürk'ün anlatımlarını da getirdik ekrana. Saatlerimiz yirmi iki elliyi gösteriyor. Sayın seyirciler, bu akşamki Bir Güne Bakış'ı kapatırken bir de duyuru yapalım sizlere. Zafer Arapkirli ile Bir Güne Bakış isimli bu programı bu gece son kez hazırladık sizler için. Bundan böyle pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe geceleri yine aynı saatte, yani yirmi ikide bendeniz Açık ve Net isimli bir başka programla karşınızda olacağım. Ve yine hatırlatalım, cuma geceleri de malum Habertürk'ün marka programı Basın Kulübü'nde de değerli gazeteci arkadaşlarımla her zamanki saatinde bu ekranda olacağız. Bu yayınımızı sona erdirirken bundan elli dört yıl önce bugün, yani bir Kasım bin dokuz yüz elli sekizde yitirdiğimiz Türk Edebiyatı'nın ölümsüz ismi Yahya Kemal Beyatlı'nın belki de böyle bir vedaya mütenasip o ünlü mısralarıyla hoşçakalın diyelim. İyi geceler.